Sosyal projemizde katı kurallarımız ve prensiplerimiz olmasına rağmen kaliteli, doğal ve sağlıklı gıda bulma konusunda problem yaşamıyoruz. Bunun sebebi gelirlerimizin çok büyük bir kısmını çiftçi ve kooperatiflerimize aktarmamızdan kaynaklı. Bir tüketici olarak pazara gittiğinizde aldığınız bir sebze ürününün çok cüzi bir miktarının çiftçinin cebine gittiğini hepimiz biliyoruz ne yazık ki. Biz bu projede yaptığınız her alışverişin büyük bir kısmını çiftçi ve kooperatiflere aktarmaya gayret ediyoruz. Örneğin hasatsonu.com'dan yaptığınız her 10 liralık alışverişin yaklaşık 8 lirası çiftçi ve kooperatiflerimize aktarılmakta. Böylece kooperatiflerimiz ve çiftçilerimiz emeğinin karşılığını aldıkları için kaliteli ve sağlıklı ürün üretmekten imtina etmiyorlar. Böylece biz de sizlere ulaştırabileceğimiz doğal, sağlıklı gıdayı çok kolay bir şekilde sizlere sunabiliyoruz.